Corvine Plus kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen bir etkinlik hakkında video çekeceğiz. Sonbahar Festivali. Etkinlik geleli iki gün oldu ama ben daha yeni fırsat bulabildim video çekmek için. Hızlıca etkinliğimiz neler veriyor bakalım. Bu arada geçen e, etkinliğin ödülleri de duruyor. Eğer yeminiz varsa craftlayabilirsiniz. Hatta ben de gelmişken altın kutusu craftlayayım. elli tanesi ne kadar veriyor acaba? yüz K'dan beş yüz K verecek. Aynen beş yüz bin altın aldık. Bir tık az geldi ama elimizde son kalan yemleri de kullanmış olduk. Neyse biz yeni gelen etkinliğimize bakalım. Enerji içeceği etkinliği. Ödüller bana aşırı bol geldi. Özellikle şu, yani geriden gelen yeni oyuna başlayan arkadaşlar için bulunmaz nimet. Bizim zamanımızda yoktu <laughs> bunlardan. Hani biz oyuna başlarken. Parçalanmış karma, gizli göç tozu. Tamam bak bunları biz zaten modlardan da elde ederdik. Ama şunlar ekstraya girmiş. Ve şu ikisi direkt kırmızı geliyor. yüzde yüz kırmızı geliyor. Bu çok büyük bir avantaj. Onun haricinde neler vermiş bakalım. Craftlanabilecek. Ekstra buradan ve çok ucuza alabiliyorsunuz arkadaşlar ya. Gerçekten yüz karta yüz enerji içeceğine on beş tane dönüşüm kartı veriyor. Şurada çok güzel olmuş. Bu bir tık daha pahalı ama değer yani. elli tane şey alacaksınız. Yıldız bağ taşı. Onu birazdan anlatırım ne işe yaradığını bilmeyenler varsa. Gene etkinlik altın kutusu duruyor. Birebir mi? Aynen. Bu kaç altın veriyormuş? Ha, gene aynı şekilde on bin altın veriyor. Bunu yapacağımı sanmıyorum çünkü ödüller çok güzel. Ve bunları hepsini yapmamız lazım. Hmm, daha yeterli yok. Zindan bunları mesela üçlü üçlü alıp basmak lazım. Çünkü bu aralar e, şöyle göstereyim. Ejderha, ateş ejderhası bir K'lara, hatta ben video çekmeden önce aynen bin dokuz yüzlerde filandı bunlar. Ve satın alıyorlardı. Keşke bu kadar yani uçurum yapmasaydı arkadaşlarımız. Oyun arkadaşlar. Gerçekten yani ben bin dokuz yüzde falan sattığım olmuştu.
Çünkü insanlar item yapmak zorunda arkadaşlar yani. Şunları da seriden bir açayım. Belki yine bir efsane çıkartırız. Ben o ilk kutudan efsanevi çıkarttım arkadaşlar. Onu göstereceğim şimdi. Şanslıydım biraz. İlk kırmızıları birleştirdiğimde geldi açıkçası. O kadarını ben de beklemiyordum. Bu arada bu açtıklarımızın içinden kırmızı çıkma şansı da var. Ama şöyle diyeyim. yüzde sıfır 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 nokta bir. Hani normal hayatta size yıldırım çarpmasından biraz daha fazla. Öyle bir şans. Neye bakacaktık? Yani bize çıkan dönüşüme. yüzde yüz yirmi saldırı hızı veriyor. yüzde on beş hareket hızı veriyor. Açıkçası ben aşağı tarafına pek bakmadım. Yani benim için önemli olan şuydu okçuda. yüzde yüz yirmi saldırı hızı. Neredeyse iki katı. T P olarak zaten çok çok önde. Büyü artışında da çok çok önde. Yani efsanevi bir petinizin olması şart. İnşallah gün gelir şunları da yapmak nasip olur. Bunlar çok üst düzey yani. Şu, şurası zaten şey kadar var. Efsanevi kadar var. Bu ne için? Bütün sınıflar mı kullanıyor? O arbalet. Okçu. Gayet güzel yani. İnşallah bunlardan da çıkartırız. Onun için de şey lazım. Şu birleşimin on beş tane efsaneviyle dolması lazım. Mesela şurada göstereyim. on üç tane yapmışız ya nadirden. Yani yolumuz daha uzun açıkçası. Oyuna yeni başlayacak arkadaşlar yetişir miyim diye korkmasın. Bu gelen etkinlikler gerçekten hani böyle eski oyuncuları yakalamanızda çok yardımcı olacak şekilde tasarlanmış. Devam edelim bakalım neler varmış. Ee, şunu kesin craftlayacağım. Bunun hiç kaçarı yok. iki yüz enerji içeceğini on tane veriyor. Bunları craftlayacağım kesinlikle. Hele şu. Bu, bunun ikisinin aynı fiyat olması çok garip. Gerçi miktar azmış da. yüz tane nadir rün büyüsü, bir tane pardon sıradan rün büyüsü, bir tane nadir rün büyüsü ediyor. yüz tane nadir rün büyüsü de bir tane destansı ediyor. O yüzden bunlardan ne kadar craftlarsan o kadar iyi. Bunu da almışız galiba. Yo, yo, almamışız. Sadece şeyimiz yetersiz. Bunu kesinlikle alacağım. Ya bunları yapmak konusunda kararsızım açıkçası. Çünkü yüzde on ihtimalle kırmızı veriyor. Ya yüzde on ihtimal çok çok düşük bir olay. Ben onun yerine büyük ihtimalle hani önce şunlar, şunları bir bitiririm. Eğer elimde kalırsa altından önce bunu açarım. Onun haricinde açacağımı sanmıyorum. Bir hafta sürecek herhalde etkinlik gene.
Bu parçalanmış karma veriyor değil mi? Yani direkt otuz tanesinden üretebiliyoruz. Onun haricinde şey olmuyor. Yani direkt basamayacağız. Olsun. Bazen e, buraya moblara koyuyorum. Onu da ayar on metrede oluyor. Yani etkinlik saatim boşuna geçmiş oluyor. O üzücü bir olay yani. Sonsuzluk Kulesi dokuzuncu kattayız. Bunlar kesin kırmızı mı? Bunlar kesin kırmızı. Ve hepsinin ihtimali aynı. Yani en iyi petin ihtimali de aynı. En kötü petin ihtimali de aynı. O güzel olmuş. Umarım dokuzuncu katı geçebiliriz. Bir tane veriyordu ama yani birer tane alacağız. onuncu katta ne veriyormuş? Hadi canım. onuncu kat ama yüz yetmiş yüz seksen K G C'den aşağıya, yani ekipman pointinden aşağı kesebileceğini sanmıyorum. Bundan on tane mi veriyor? Bu şu önemsiz ya cidden. Şunun yanında millet daha şeyi bulamıyor ya. Kırmızıyı bulamıyor. Ründe ne alemdeyiz acaba ya? Hmm, aynen. Bundan alacağız. Geriye bu kalacak. Sonra buraya geçince ne olacak? Çok çok fark edecek ya. Yani P V P yapan arkadaşlara özellikle aşırı fark edecek. Şurada tıkanacağız arkadaşlar büyük ihtimal. Şurada. Aynen burada tıkanırız. Belki buraya da geliriz de şu şu şunu yapamayız ya. Çünkü önce bir efsanevi şurada almamız lazım. Bu bu arada benim alt çarlarımdan biri. Ana çarım değil. En çok gelen sorulardan biri de şey, e, yeni hesap açsam yetişir miyim? Ya da gear skorum benim neden düşük kaldı? Bilmeyen biri, yani oyunu hiç bilmeyen biri şu an hesap açsa, yetmiş iki levele kadar görevlerle gelse, sonra dungeon'a atsa, şu eventleri de yapsa arkadaşlar minimum ekipman pointi seksen doksan k olur. Hiç böyle elmas yatırmadım. Ben mesela bu hesaba elmas yatırmadım. Yatırdığım hesap var ama buna yatırmamıştım mesela. Şuradan günlükleri de alalım. Unutmayalım. Yani ben almışım da bunları mesela almamışım. Büyük hata.
Para da birikmiyor ya. Şöyle iki milyar altın olsa da gidip şeyleri alsam. Neydi o itemlerin adı ya? Hmm, kitabı alsam. Biliyorsunuz efsanevi kitap var şeyde. Onu altın karşılığında alabiliyorsunuz. iki milyar altın. Şunları da bir seriden açalım. Birleştirme şeyimiz yok galiba ya. Kartımız yok. Buradan pek bir cacık çıkacağını sanmıyorum ama. Ama gene iyi varmış ya. Ama işte efsanevi yap- yapmaya yetmez. Yok, nadirde tıkandık yani. Bir tane kırmızı gelir mi? Güzel. Ne geldiğinin pek bir önemi yok. Çünkü efsaneviye atacağım artık. Zaten dönüşüm için var bende de. Yine de stat almamız için lazım. Şu yirmi beşte kalmış. Onu da yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Bir arada şu sonsuzluk zindanında video çekmek istiyorum. Oradaki bosslar yani gitgide güçleniyor. Şu an mesela ben bu Gear'da şeyi kesemeyeceğimi biliyorum yani. dokuzuncu katı kesemeyeceğimi biliyorum. yüz otuz k ekipman point'im var. Ve efsanevi dönüşümüm de var. Gerçi efsanevi dönüşümü daha yeni aldım. Hani onun etkisi belki çok büyük olursa bu boss'ta. Daha görmedim boss'u, bilmiyorum. Bundan önceki boss şey vuruyordu mesela. Stun atıyordu. Yaklaşık on on beş saniyeniz zaten bir şey gidiyor. Stunlı olarak geçiriyorsunuz. Durum direnciniz yoksa. Durum direnci oldukça bunlarda şey düşüyor. Stun süreleri düşüyor. Mesela beş saniye yiyeceğine dört üç saniye falan yiyorsun. Ama şu an kimse de o kadar yoktur diye tahmin ediyorum. iki yüz K'larda bile. Şöyle kısaca bir itemlerimi göstereyim. Daha mor itemlere geçmedim. Hani ekipman pointim sadece şeyden geliyor. Ee, gizli güçten. Bu arada Mage'imin gizli gücü daha fazla. Çünkü ilk gün biz bunu farmlayamadık. Yani Mage'ler bir gün önde bizden. Ne olursa olsun. Şeye pişman oldum ama yani şu genelden öteki çarlar da verdim hep de. Burada X P vermedim. Biraz daha yavaş kasıyorum öteki hesaplara nazaran. Bir ona pişman oldum. Onun haricinde gizli güçten yani pek gerek yok. Şuna da gerek yok. Siz yine verin de.
Yani benim canım yetiyor şu an için. Bundan sonra da Ejder ikiye çıkarım. Kin ikiyi çok rahat dönüyor bu hesap. Bakın tekrar diyorum, buna elmas yatırmadım. Yani elmas yatırmadı. Bir haftada getirirsiniz bu kıvamı. Bu arada şöyle bir olay var. Onu da anlatayım, artık şeyi bitirelim. Ee, alt hesap kasarak şu dönüşümlerden el, dönüşüm kartlarından elde edebiliyorsunuz. Görevleri göstereyim hatta, direkt çıkıyordur büyük ihtimalle benden. Aynen. Şu bende tamamlama yazıyor ya arkadaşlar. Özellikle yetmiş levelden sonra veriyor bunları. Her iki şeyde bir üç tane iki tane kart veriyor. Alt hesabınızda bunları yapıp, yani altta bir tane hesap açacaksınız. yetmiş iki levele kadar kasacaksınız. O kart görevleri alıp açacaksınız. Ortak çünkü bu dönüşüm sayfası. Nasıl kasacağız? İtemi yok derseniz depoyu kullanın arkadaşlar. sekiz bin altına geçirebiliyorsunuz. Öyle bir kolaylığı var. Şimdilik herhalde anlatacaklarımız bu kadar. Normalde bu Galatasaray Frankfurt maçı için şey yapacaktım. Çekiliş yapacaktım. Galatasaray kazanırsa diye. Yani Galatasaray kazanırsa biz de kutlama amaçlı hediye dağıtacaktık. İyi ki de yapmamışız. Çok üzüntülü oldu. Yani bence bir takımın, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımın en kolay rakibinden beş tane yemesi yakışmadı diyebiliriz. Ki kendim de Galatasaraylıyım. Koyu değilim. Ama Avrupa'da insan, yani Fener gitse bile Fener'i de destekliyoruz. Avrupa maçları bildiğiniz Türkiye'nin dış mecralara karşı yaptığı maçlar olarak görüyorum ben. Ama beş tane gerçekten Avrupa Fatih'ine <laughs> özellikle yakışmadı. Ve asıl korkum da şey, hani herkesin o şu an aslında. Liverpool gibi bir gerçeklik var arkadaşlar. Liverpool gibi bir takım inşallah <laughs> inşallah çok bir şey yapmaz bize. Eğer durdurmazlarsa kendilerini, hani dokuz on tane rahat atabileceklerini düşünüyorum. Oyunları çok güzel Liverpool'un. Ha, maçın Sami Yen'de olmasının etkisi var mı? Olacaktır illa. Bu oyunla zor. Bu oyunla çok zor. Ufaktan da bir spor yorumu yapmış olduk. Gene diyelim Galatasaray Liverpool'u yenerse on bin elmas çekilişi yapalım. Şeyi biraz arttırdım. Mesela Frankfurt için o kadar demezdim ama hani Liverpool'u da yenmek olay yani. Eğer yenersek on bin elmas çekilişi yapalım.
Ödülleri dağıtırız. Yeter ki Galatasaray yensin yani. <laughs> Dağıtması gerçekten kolay olur. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.